<clears throat> Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft'ın birinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar <clears throat> hani bir tane Minecraft modu vardı, 2-1 diye gidiyordu. Ay, birinci bölümden devam ediyorduk, ben ev yapacağım diyordum ya. Öyle bir video yükledim, ben de bilmiyorum da. Ama ben o modu sevmedim arkadaşlar. O yüzden başka dünya oluşturup ona başlayacağız. Hem video da çok güzel olur. Hemen yeni dünyamızı oluşturalım arkadaşlar. <laughs> Hileler de etkinleştirecek. Hayatta kalma. Dünyamın adı ne olsun? Arkadaşlar dünyamın adı Pro Berat. Tam bu olsun işte. Hayatta kalma. Çok kolay. Bonus sandık istiyorum. Başlangıç haritası da istiyorum. Üyeyi ne yapalım? Operatör yapalım. Operatörden devam edeyim. Bura ne olsun? Bura arkadaşlar. Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Onundaki açıklık var. Sahil köyü var. Sahil köyü yapalım bakalım. Tabii ki başka yapmıyorum. Aha, DNS oyun. Aa, bu neymiş? Şunu etkinleştirelim. Beta özellikleri etkinleştir. DNS oyun dengeli olmayabilir. Özel biyom, antitol falan bunları etkinleştirdim. Her zaman gündüz olmasını çok isterim. Bakalım bakalım bakalım. Başka bir şey yok arkadaşlar. Hazır mısınız arkadaşlar? Oluşturdum bakalım. Nerede doğacağız çok merak ediyorum. Yas be. <laughs> Yas be. 20 dakika olacak bir video. Hadi bakalım. Minecraft. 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 Evet, oluşturdu. Oluşturacağın yer ha. Ada zannettim de ada değilmiş. Bonus sandığa bakalım. <gasps> Abi çok güzel şeyler var. Yemin ederim çok güzel şeyler buldum. Şunları alalım bakalım. 12 tane çubuk. 4 tane ağaç. 6 tane odun. Bir tane meşe kütüğü. Akasya odunu. 2 tane balık. Bir tane ekmek. 2 tane patates. 2 tane elma. Bu kadar. Şimdi meşaleleri alalım.
Hop 1. Hop 2. Hop 3. Ve hop 4. Güzel. Şimdi ben bunu kırayım arkadaşlar. Ben toplayacağım bu eşyaları. Atacağım yani. Denizden aşağı. Şöyle. Tamam. Şimdi ben bunları atayım denize. Bir. Köylüler bunları alır. <laughs> Şöyle. Tamam, güzel. Bakalım başka var mı? Başka yok. Gidebiliriz. Şöyle bir düzlük alana gidelim çünkü hiç ağaç yok arkadaşlar. Oho, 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 oho. Şöyle gidelim. İlk önce buradaki ağaçları kazmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar bir evimizi oluşturacağız. Dünyamızı oluşturacağız. Güzel oluşturacağız yani. Şöyle kazalım tahta baltayla. Bakalım kaç tane ağaç çıkacak buradan. Şöyle hop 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 hop. Abi ne zaman çıkacağım? Neredeyim ben? Oha, maden ne? O madende şey var. Dur bakayım, bende blok var mı? Şu 5 tane meşe kütüğü çıkmış. Şunları yapayım da bir. Bakın arkadaşlar, şurada kömür var. Dur, meşaleyi koyayım. Maden devam ediyor. Oha. Maden devam ediyor. Şurayı bir kapatacağım. Arkadaşlar buradaki şeyleri alacağım o kadar. Başka, sonra çıkacağım arkadaşlar zaten. İlk önce aha, bir şey var mı? Yok. İlk önce birazcık taş toplayalım. İlk baştan taş topluyoruz. Vay be. Bayağı bir taş toplayalım. İşte ben Minecraft'ı böyle geçiriyorum arkadaşlar. Böyle zengin olmaya çalışıyorum. Aha, şu toprakları kıralım. 5 6 7 8 9 10 11 20 tane toplayalım. 30 tane toplayalım. 12 13 14 15 16 17 18 19 20'ye geldik. Şimdi 10 tane daha toplayalım arkadaşlar. Şu an kömürü alalım. Sonra da gidelim artık. Hadi be, ne zaman alacaksın? Bakayım 26 27 28 29 30. Tamam. 30 tane topladık. Şimdi şuradaki kömürü alalım hemen. Kömür gel buraya, kömür. Tabii ki arkadaşlar ben böyle maden açarak gitmeyeceğim. Bildiğim bir hile var zaten, biliyorsunuz. Sizinle onu deneyebiliriz. Deneyelim hatta. Ama bir evimi geliştireyim falan deneriz. Şöyle bir kömürlerimizi alalım arkadaşlar.
Oo, zengin olduk yemin ederim. Şöyle şöyle. Allah. 7, 8, 9, maşallah, 10, 11. Abi ne zaman biteceksin? 12, 13, 14. Ya bu kadar yeter bence. Bu kadar yeter mi arkadaşlar? Yoksa ben yoruldum. Yemin ederim komur komur komur. Komur komur komur. Ne zaman biteceksin? Ne zaman bitmeyi düşünüyorsun? Oha, kömürler yok oldu. Arkadaşlar. Oha. Gördünüz mü? Kömürü kazdım. Sonra gelmedi. Sonra geldi. Şaka gibi. Bak. Gitti kömür. Allah Allah. Oyun bug'a girdi galiba. Neyse. Hemen şuradan bir crafting table. Şöyle bir tane crafting table. Nerede crafting table? Şunu alalım. Tamam. Şuraya koyalım arkadaşlar. Bir tane şimdi o kılıç bakalım. Envanterimizde bir şey yoksa şöyle şundan yapayım birazcık, yatan var. Ya taştan şey yapamıyor muyum ben? Bunun ne işi var? Taştan eşyalar. 30 tane taşım var da. Heh, tamam, alayım ben şunu. Şimdi yapabilirim. Tövbe tövbe, vermiyor da neyse. Ama biz yapacağız. Ay! Abi şey yaptım. Gide gide onu yaptım. Kazma yapalım bir tane. Ne oluyor oğlum, yapamıyoruz. Bir tane de kazma yaptık, tamam. 25 tane odunumuz kaldı. Şimdi şunu şuraya koyalım. Kalsın bu. Nerede kazma? Dur bir dakika, şunu şuraya çekeyim ben. Tamam. Şöyle şöyle şöyle. Şunu atalım artık. Şöyle. Şöyle. Şunu atalım. Nereye atalım? Şuraya atabiliriz. Atalım bakalım. Bu gereksiz abi.
O bura bir madene ne o? Ay inmiyormuş pardon. <laughs> Hemen şuradaki demirleri de alalım. Demirler çok ihtiyaçlı olacak. Ben bunları almadan ben gelmem abi. Tamam. Başka demir var mı? Burada da var her zamanki gibi. Bir tane çıktı. Şaka gibi. Bu sene vallahi demirler azalıyor. Zam gelmedi. Zam gelmedi. Zamlar düştü. <laughs> 4 tane demir çıktı buradan da. Çok komik. Ne biçim gülüşüm var benim ya. Tabii bunu bilerek yapıyorum. Hiç bilmiyorum. Çıkalım artık. Yeter çünkü sıkıldım. Meşaleyi aldım. Daha sıkıntı var mı? Yok abi, tamam çıkabiliriz. Ağaç yüzünden hangi yere düştüm? Hemen şöyle 9 dakika olmuş, güzel. Şöyle hemen kazalım. Odin, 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 odin. Ya abim, ben ilk önce köye gideceğim. Ne var ne yok alacağım. Sonra alacağım, sonra ben odun kazmaya giderim abi. Bir de köyü dolaşmak istiyorum ya. Aa, şu şeker kamışları çok işe yarayacak. Şunları alalım. Şeker kamışı çünkü bunlar. Normal değil abicim, şeker şeker. Ben ne diyorum? Şeker şeker şeker. Şeker kamışıymış bunlar. Hop 1, hop 2, hop 3, hop 4, hop 4, hop 5, hop 6. Şaşırdım. Buradaki tarlaları 4 sömürdüm. Sonra evimizi kuralım, gidelim. Bakalım bu evde bir şey yok mu? Aa, sarı yatak alırım. Sarı yatağı aldım. Güzel. Tarla, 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 tarla. Ya bunların da bir huyu çıktı arkadaşlar. Artık bunlar tarlaya ekebiliyor. Ek. Niye ek abicim? Ek. Hadi ek. Hadi. Ekmiyor, tamam. Ekmek sana ekme, çok da umurumda. Şunu şöyle şu. Bak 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 bak. Alırım. Bula ben alacağım. Ek, ben alacağım. Ben bu köylüyü öldüreceğim ya. Ben bu köylüyü öldüreceğim. Git ya buradan. Yemin ederim git buradan ya. Bunlar çok kaşınıyor. Ama bunları öldürmeyelim. Takas yapabiliriz arkadaşlar. Gel gel gel, burada takas yapacağız. Yani gitme ya. Bende bir şey yok, hadi yallah. Oo. Yalnız iş sıkıntı. Golem var. Golem bana saldırır mı? Ya neden saldırsın? Çünkü ben çok kolay diyeyim. Şu an beni herkes göremiyor galiba. Ya da beni öldürmüyorlar. Sağ olsun. Ya git lan buradan, git. Git. Oha. Adam dondu.
Oha. Oyuna bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ulan ekemiyorsun sen, ekemiyorsun. Git lan buradan, git git. Git. Öldüreceğim ben bunu. Ben gıcık oldum buna. Arkadaşlar ben buna gıcık oldum, gıcık. Gıcık oldum. Ne yapayım artık, gıcık olmuşum. Allah'ım ya. Ama şu rebi bunları bunları bunları. Hop hop hop, tamam. Hoppala. Şunu da alalım. Beleşe. Hoppala pala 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 pala. Hoppala. Hop hop. Güzel güzel. Şimdi bu golemi öldürmem lazım. Kanka dur ya. Dur ya. Ya siz de gereksiz gereksiz şeyler istiyorsunuz ha. Ne yapayım ben artık? Havuç. Havuç severim. Havucu bak kimse almayacak havucu, tamam mı? Ya neden kendi tarlalarını bozuyorsun yani? Nedeni ne? Aa ben de bozdum. Po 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 po. Bu havuçları kimseye vermeyeceğim. Ay koca kafalı küçük köylü. Hemen şuraya. Evladım milletin tarlasında ne işin var? Gitsene buradan. Böyle köy mü olur ya? Ne arıyorsun ya? Git. Gidin artık. Çıldıracağım. Çıldıracağım ya, çıldıracağım. Tamam güzel. Bu tarlayı da sömürdük. Hop bir şurayı da sömürelim. Hop iki. Ya ne yapıyorsun, tövbe tövbe. Hop 3. Hiçbirini ekmeyeceğim arkadaşlar. Ben kötü birisiyim. Ho ho. Şaka, iyi birisiyim ama. Marka oyunda değil tabii ki. Çünkü paralara ihtiyacım var, paralar. Para para. Para verin bana. Para. Evim bir yataklı. Başka yatak istemiyorum. Bana başka yatak vermeyin. Oh, şu eve girmek istiyorum. Devasa. Oo, bugün de inek dolu diyecektim, azmış. Dolu gibi gördü de bana azmış. Bak kesin buradan tam çıkacağına emindim arkadaşlar. Çünkü neden? Koskocaman yani şey. Ya gidin buradan ya, gidin. Hiç kimseye vermem. Ya tövbe tövbe, buraya şey bastı. <laughs> Tavuklar bastı buraya. Kadın hoş hoş. Bak. Tavuğun etini yiyebiliyor muyum? Tavuğun eti çiğ çiğ yiyeceğim nerede? <laughs> Tavuğun eti, tavuk, oha tavuğun eti çıkmadı. Ya tavuğun eti nasıl çıkmadı? Dur bir bakayım, şöyle şöyle bakıyorum. Yuh, tavuğun eti çıkmamış. İyi daha bari. Bak bu sefer çıktı. Eminim. Eminim.
Bakayım. Yine aha çıkmış. Şimdi ben tavuğun etini yiyebiliyor muyum? Mis gibi de yedim. Ya ne bakıyorum oradan? Ben küçüğe de acımam vallahi alırım. <laughs> Ha, şimdi şu tüyleri atalım. Tüyler hiçbir şey yarıyor. Çünkü arkadaşlar bak burada et varmış. Ben almamışım. Ay saatlik kafam. Oh, buradaki inekleri keserim ben ya. Ne bakıyorsunuz? Gelin bakayım, sizi keseceğim ben bugün. Bugün kurban bayramı yavrum. Gel bakayım, ilk önce seni keseceğim. Kapıyı açtık ya. Bak kesin bundan tohum çıkacak. Ya çekil evladım. Çıkmadı. Gel lan buraya. Hop tamam. Çıkabiliriz. Aa, şu kırmızı güller acayip işe yarıyor. Şunları alalım. Bunlar Minecraft'ta en önemli şeyleri. Bunlardan Türk bayrağı yaparsınız, S yaparsınız. Yani en önemli şeyler arkadaşlar. Hop. Yani bulduğunuz yerde hemen alın. Ben size tavsiye ediyorum. Şeker kamışları da çok önemli Minecraft'ın. Şunları alın arkadaşlar. Çok önemli bunlar. Aha kömür. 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 Bir tane çıktı yeter. Sıkıntı yok. Şu kazmayı atalım artık. Zaten gitmiş. Attım gitti hadi. Alırsınız onu. Aa, golemi öldürmedik. Gelin golemi öldürelim. Şu goli. Goli. Size ihtiyacım yok da goliyi öldürmem gerekir. Golem. Bak yakında çok şeker kamışları var. Hemen golemi öldürmem lazım. Golem gel buraya. Adu cat. Öldüremedim. Tabii ki ıskaladım. Hayır sen git bakayım şöyle, git git. Ne bakıyorum? Oha, goleme vuramıyorum. Ne oluyor? Oha! Abi oyun dondu. Sana ben öldüreyim, bak şurada evde şey vardır. Elmaslar çıkar belki. Ne bileyim ben iyice saçmaladım. Şu evde bir şey çıkar belki. Dur bakayım şuraya. Aa, sandık var. Sandık var. Ekmek çıktı ya. Şunları alalım. Patatesi de alalım. Aa, şunu da alalım. Sonra tüy de alalım. Tüy çok önemli. Dur abicim burada. Sonra sandığı da alalım. Bakın sandığın altından sandık çıkacak mı? Çok saçma oldu. Hiçbir şey çıkmadı. Meşe kütüğü çıktı.
Evladım ben sana da acımam. Hadi git. Hadi hadi hadi. Ne ölmez çocukmuş ya bu. Amcanın çocuğunu öldürdük. Neyse bakalım. Ne saçma gülüşlerim var ya. Bilerek yapıyorum galiba. Hadi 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 samanları toplayalım, şu samanları sonra golemi öldürmeye gideceğiz de öldürmüştüm ben golemi yani. Ben şu oha burada kaç tane oğul var ya. Gel bakayım sen buraya. Gel gel gel. Abi bu ne güçlü oğulmuş. Ölmüyor bir türlü. Heh şükür. Gel bakayım sen de gel. Sen de gel bakayım. Sen de önemlisin birazcık. Al bakayım sana. Şöyle bir tane daha. Şöyle bir tane daha. Şöyle bir tane daha ve öldü. Güzel. Oğluyla aynı eşitte öldü. Yani arkadaşlar oğlu 4 vuruşta öldü. O da 4 vuruşta öldü. Şunları öldürelim. Bunlar çok önemli. Sabah akşam patates. Sana da acımayacağım. Ben hiç kimseye acımıyorum artık. Tek koyunların büyüğüne acıyorum. Ama küçüğüne acımıyorum. Acımıyorum. Hoppa. Hop. Bir hop. Burada sandık yok galiba değil mi? Aa, sandık buldum. Sandık buldum. Yemin ederim. Oo! Abi oha! Oha arkadaşlar. Oha! Bereketli sandığa gelmiş. <laughs> Oha! Kaç tane elma var? Kaç tane zümrüt var? Oha oha! Bu nasıl sandık böyle? 15 tane yok be. 10, 17 tane elmam var. 3 tane zümrütüm var da yerim yok. Dur. Şu eti yiyeyim arkadaşlar, yer gelsin. Heh, şu eti yiyeyim. Tamam yedim. Hemen şuradan zümrütü alalım. Zengin olduk yemin ederim. İlk baştan zümrüt bulduk bile. Ekmekleri de alalım. 5 tane ekmek de burada. Oo, bereket dolu. Yemin ederim bura bereket dolu. Heyecanlanmalık camı kırıp atlayacağım. Bana ne? Heyecanlandım. Vallahi öyle yapacağım. Öyle yapacağım artık. At alalım. Tamam. Dur dur. Bak rol yapacağım. Reklam yapacağım arkadaşlar. Şu yatağı da kıralım bir. Ah, hemen bakalım sonda. Ah, elmas buldum. Elmas buldum. Elmas buldum. Açılın yolda. Çok komik. Hiç komik değil. Neyse şimdi. Benim kaç tane şeyimiz var? 41 tane odunumuz var. 2 tane sandığımız var. Yavaştan evimizi yapmaya gidelim de odunlar yetmeyecek. Nereye ev yapalım? Tam köyün karşısına yapalım. Tam şuraya yapayım ben. Tut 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 tut. Hızlı koyayım. Bazen oyun donuyor arkadaşlar, hızlı koyuyorum diye. Şu kadar şöyle boyutta. Bu kadar boyutta. Yok be. İki katta tamam. Bana göre böyle yeter.
Bu kadar yeter abi, bu kadar. Tamam, bu kadar yeter. Ya tamam, bu kadar yeter. La tamam. Evet, tam bura açık kalsın diyecektim. Şurası açık kalsın. Aha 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 aha. Odunlar yetmedi. Ha, o zaman sandığı alalım. Sandığı koyalım. Sonra craft table'ı da alalım. Koyalım. Evet arkadaşlar, bugün sizinle yeni Minecraft açtık. Yeni dünya açtık. Ve birinci bölümüyle karşınızdaydım. Dur, videoyu bitirmeden şunu alacağım. Şunları keseceğim. Kahverengi şey koyun yok. Evet arkadaşlar, bugün koyuna vuramadım, gördünüz mü? Bazen oyun böyle bug'a giriyor da sonra geliyor, sıkıntı yok yani. Evet arkadaşlar, bugün sizinle ne yaptık? İşte yeni dünya oluşturduk. Köy bulduk. Zaten köyü ben açtım normalde. Odunları kırdık. Yavaştan evimizin temelini atmış olabiliriz de tam atmadık ama. 41 tane odunla, 45 tane 41 tane odunla şu evimizi böyle bir hale getirdik. Bu tam ev değil de ben 5 katlı ev yapacağım buraya yani. Yarın yaparım ya da öbür gün yaparım arkadaşlar da. Şurası çok kötü olmuş. Ben şurayı düzelteyim arkadaşlar. Hemen ben şurayı düzelteyim. Hop bir. İşte arkadaşlar böyle evimizin temelini attık. Koyunlar öldürdük falan filan. Gerekli itemları aldık. Hem bir tane eve gittik arkadaşlar. Şu evden bereketli bereketli şeyler çıktı. 3 tane zümrüt çıktı falan. 17 tane elmamız oldu. Valla bereketliymiş arkadaşlar valla. Ama ben bir tane video izledim arkadaşlar. Resmen köyün içinden arkadaşlar 15 tane, 15 stek tane bir sürü altın elmalar, elmaslar, zümrütler, bütün madenler dizilmiş böyle. Hepsi dizilmiş yani, çok güzel. Bereketli de tam bereketli. Ne oluyor lan? Oha, o nasıl zıplamaydı arkadaşlar? Uçtum lan resmen. Neyse bakalım. Oyun bazen bug'a giriyor ama olsun. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.